And they're not afraid of Jacob. Didn't your mama teach you any manners?
Ya siktir git yat aşağı. Yavaş oğlum bir.
Dur lan dur. Arabaya bak mağaza.
Burası yaş oldu ya. Nereye?
Aa. Dur bakayım ne o? Tarikatları falan öldür bir şey dedi.
İyi, iyi kayıyor. Yani iyi kayan araba frenleri sıkıntı açıyor. Ben sana söyleyeyim.
Gel buraya gidelim.
Oğlum araba yok oldu. Hakikaten lan asker kıyafeti. Biraz önce şey vardı, Assassin's Creed kıyafeti vardı. Ananı. Yavaş. Yanlış tuşa bastım. Nereye gidiyor? Karı mı? Tamam sür sür.
Bin lan. Bin bin.
Kime bineyim? Sana mı bineyim? Sür. Al al al.
Gördün mü drift'i? Nayılım benim. Adam sana deniyor dedi nayılım. O ne lan öyle? Öndekini görüyor musun?
Bak da solda amına koyayım oğlum.
Bin bin.
Ya orası bu çocuğu bırak şu arabayı ha.
Gel buraya alalım.
Bir şey hırlıyor ama.
Amına bile koydum. Alacağımızı aldık. Daha bir şey kalmadı. Geç. Daha nereye gidiyoruz oğlum? Oraya gitmenin anlamı yok. Ha.
Oraya, oraya gidelim. Bu sol tarafı da alabiliriz ha.
Nereye?
Abi sağ bu önümüze git bakayım dümdüz. Dümdüz git. Almış mıyız bu sağa? Al.
Almışız galiba.
Yürü yürü sür. Gideceğimiz yere sür. Aldık herhalde burayı. Ben hatırlamıyorum ama.
Ne bileyim görev mörev bir şey veriyor ama. Yol bitti harabanım.
Buradan bahsediyor. Dur dur. Buraya gireceğiz.
Aren't you the one that Eli rescued from the Brandy?
Sardırsana amına kodum, ateş ediyor zaten.
Gacını örüyorsun. Oy gacı da gacı hakikaten. Dur bir zoomlayacağım. Heh.
I got a serious problem. Could really use your help. You did good here. Saved a lot of people. Thanks. Thing is, I know these fuckers. They're like clockwork. The trucks they send to pick up the next bunch of recruits are already on their way. I want to set up a little welcome party when they come through the front gates. We're gonna blow those trucks sky high so they'll never use them again. Whatever we do, can't let them get away.
Seni kullansak olmaz mı abla? Valla bak be. Oruç. Bana bana.
Aa, pusuya hazırlan diyor.
Bana. Amına kodum. Kime küfür ediyorsun sen? Sikerim götünü ha. Çek.
Can't see them yet!
Dur kamyonu getirelim abi. Kamyonla tutarız.
Bence de mantıklı.
En azından sınırsız mermi amına koyayım. Tabii ben kamyona yetişelirsem. Kamyon nerede sikeceğim.
Mahkum kamyonlarını yok et diyor. Hemen getir arabayı.
Tamam geliyorum. Aldım silah. On onu sikeyim. <laughs> Yapıştım yere kurtar. Alman lazım beni.
Bekle alacağım.
Kamyon nereye gidiyor lan öyle? Her hemen ya.
Şimdi X P mi arttı, ne oldu? Aynen öyle bak, artıyor.
Para. Para.
Yukarıdaki şey artıyor.
Ben de o gözükmüyor. Ulan buradaymış ya, silah varmış ya. Vay amına.
Bak M'ye bas. O sarı şeyimiz artıyor buradaki görevdeki şeydeki. Yüzde kaç oldu?
Hmm.
dört bölü üç. Başka bir yere gitmemiz lazım. No.
Tarikat mülkleri falan var. Onları da halletmemiz lazım.
Nerede?
Bilmiyorum.
Baron Kilisesi'ni yaptık. Şurası kaldı. Duman Kalesi diyor.
Bir de onun üst...
Drukman Kalesi.
Ha o yarışmış. Ha.
Araba çağırabiliyor muyuz buraya? Var mı araba söylememeleri?
Ya bu paraşütle bir şey çağırma muhabbeti varmış yeteneklerde ama. Ne ki bu? Tamir aleti. Hava yardımı diyor. On... Sen de varsa açsana buraya.
Ne diyor?
Üçten üçüncü şey diyor. Hava yardımı diyor.
Ne diyor, ne diyor ki bu ya? Bir bölgeye hızlı seyahat ettiğinizde diyor, paraşütle ulaşma seçeneği kilidini açar diyor. Boka yarıyor.
Hızlı seyahati diyorsun sen. Bir şey değil o ya. Atlıyoruz ya o.
Bari şeyi aç la. Tamir aletini aç. Bu işimize yarar. Bak, araba bozulduğu zaman.
Puanım yok. Sıfır puanım var. Puanım yok.
Ha, ben de üç.
A- Oğlum buradan araba çağıramıyor muyuz ya? Arabamız yok.
Çağırırsın ya. Dur bakayım.
Ya da buna bineceğiz. Gel.
İleride araba var ama yakından baktığın zaman. Sür.
İşaretlediğim yere gidiyorum. Bak sen istersen.
Tamam, aynı yere gidiyoruz. Tamam sür. Sessiz mi gidiyoruz? Pataküte mi?
Valla görevi aldıktan sonra adamlar geliyor işte. İki kamyon öldürecek büyük ihtimalle bize. Ondan sonra yüz puan kazanacağız. Yani adama daha fazla yaklaşacağız. Şu salak boss'u öldürebilseydik büyük ihtimalle o hani gireceğimiz yer vardı ya, hani kırmızı yatıyordu ya uçakla girecek. Çok zor olacak bize.
O bayağı zor olacak.
Büyük bir muha-
Sağlam bir ekip, ekipman gerekiyor.
büyük bir malikaneye benziyor. Oraya gireriz sessiz.
Arabalar da sağlam.
Oraya senin hemen gibi senin hani bir şey açtın ya sessiz ilerleme diye. Onu açarız. Oraya sessiz gireriz.
Abi sessiz, o sessiz girme işimize yarayacak ya. Sesleri falan azaltıyor.
Ya ya da uçakla gireriz ya. Hani o uçağı çağırırız. O uçakla ikili uçak yaparız. Havadan karadan birimiz yukarıdan.
Sen o zaman yanına bir adam daha çağır, ne yap biliyor musun? Ee, o şeyi basacağımız zaman iki, siz ikiniz giderseniz ben arkadan diğer uçakla takip ederim.
No Montana like me.
Çift uçak yaparız.
Biz bunun evine gelmiştik galiba.
Well, looky here. It's my new campaign manager. Got a new job for you. Do you know what gerrymandering is? Of course you don't. You're a regular American, just like me.
Hadi dayı hadi konuş.
It's boring egghead stuff involving redrawn voting districts, blah, blah, blah. Anyways, the election's coming up, and them eggheads tell me I'm fucked in the polls because those goddamn Peggies ain't gonna be voting for me.
Valla erken seçim gelse Tayyip'i gönderin. <laughs>
Say what you will about lunatic cult movements, but the bottom line is they vote.
Brem midir, Brim midir nedir? Sarı kırımın
Onu yapamıyoruz maalesef.
Now, the eggheads say the only chance I got at winning would be to go back in time and gerrymander them district lines so the Peggies ain't counted.
<laughs> birden bırakıyormuş işi. Başkanlığı. Amına kodumun vuru.
And that got me to thinking I could just as easily win if them Peggies just didn't show up to vote.
Hay senin oyununu da sikeyim, seni de sikeyim. Hadi sadete gel oğlum hadi. Kim basacak burayı?
Now, I'm not telling you how to go about such a thing, wink, wink, but a permanent solution to my temporary problem would work best
Şimdi yumruğu bir koyacağım ve var ya.
Hadi dayı ya.
if you catch my meaning.
Uf, atlama yok mu buna?
Obviously, I'm not saying to murder anyone because that's still illegal.
Pa amını sik, pıyını siktim amına koydum sala.
It is still technically illegal, right?
Ahbap.
How about you point that somewhere else?
Kafaya bir pat.
Ya oğlum yapacağın işi sikeyim dayıl ya.
Well, looky here. It's my new campaign manager, as I was saying. All right.
Tamam.
Gerrymandering the trumpet way. Get rid of
Ka
Amına kodumun
those
ka-
çocuğu gel buraya gel.
peggies that were voting
Gel buraya gel.
kavşağa ulaş. Bin arabaya bin.
against me.
Amına kodumun çocuğu.
Uh,
Bizi ne bekletiyorsun lan onu ha? Ha? Amına kodumun.
Bin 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 bin.
Doğurdu seni. Amına kodum. Yuvarlan aşağı ha.
Gel kavşağa ulaş diyor.
Sür sür sür. Sür sür peşindeyim. Çift araba yapalım. Amına kodum. Yat öyle aşağı. Ki ya geldi benim oğlum. Yavaş sür lan biraz yetişemiyorum. Karnın arabası gibi gidiyor hurdalık.
Soralım mı buna? Puan kazanırız.
Uçağı ne yapacaksın? Uçaktan mı sikip kurtaracak?
Hadi bin bin. Ne? Ne? Tamam.
Helikopter var peşimizde.
Harbi mi?
Evet, arkamda şu an takip ediyor. Atlatmamız lazım. Ateş ediyor. Ananı.
Gel gel yanıma gel.
Orospu çocuğu ya. Amına kodumun botu.
Anasını siktim onu. Geliyorum.
Ne oldu lan?
Ses baga, ses baga girdi, bir şey oldu.
<laughs> Ha, E S C yap düzelir. Amına kodumun çocuğu ya. Anlamıştım ama. Çünkü sürekli o şey inmiyordu aşağı. Arkaya bir baktım helikopter.
Abi bunlar niye bu oyuna yolu kapatıyor ya? Amına koydum mu?
Şuraya alsak mı? Açmışız burayı. Açmamışız bir şey görün.
Şu görevi yapalım da.
Yani ekipmanlar sıkıntı, cephanemiz yok abi fazla. Ona göre plan yap. Şşş.
Kavşağa ulaş diyor. Savaş demiyor ki.
Belli olmaz. Amına,
Oros, bu orospu için bir şey yapacağız herhalde.
amına kodum şey. Ayağımı ağrıttı ya. Amına sikeyim helikopter. Ananı sikeyim. Kır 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 kır. Ha. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? İki tane helikopter birden. Kasabayı alacağız. Dra şey yapacağım şimdi.
I can hear the sounds of Peggy's having mortal accidents all the way out here. Keep it up.
Makinalı al, makinalı al. Tamam alıyorum.
Var mı gelen?
Yok ya. Gizli bir yer bakta mı kaldı diyor. Ne oldu? Eee hadi. Gelsene buraya.
Geliyorlar.
Helikopter.
Helikopter.
Tamam tamam tamam.
Ananı sikeyim, çok kötü bir yerde.
Buna bir
I Really hope they don't accidentally set off explosives or walk in front of moving vehicles.
Yine gelecekler demek. Kavşaktan geliyor.
Geliyor geliyor. Hemen bir silah. Aldım onu. Gene helikopter var.
I hear liberals and Canadians are also pretty clumsy and not voting for me, but no pressure.
Hadi abi niye bitmiyor bu? Aa senin oradan gelecekler.
Vurabileceğim.
Geliyor. Çok ters açıda gelsin vuracağım. Tamamdır. Görev tamam.